Merhaba Oğuzhan, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ee, bugün seninle aktüerya bölümüyle ilgili ufak bir röportaj yapacağız. Üniversite tercihi yapacak arkadaşları bilgilendirmek adına. Ee, ama öncesinde sen bir kendini tanıt istersen.
Tamam. Ben Oğuzhan Çetin, Hacettepe Üniversitesi Aktüerya Bilimleri dördüncü sınıf öğrencisiyim. Şimdilik böyle.
Tamam. Ee, sorulara geçeyim istersen ben. Ee, neden aktüerya bölümünü tercih ettin?
Yani aslında öncelikle bunu tercih etme nedenim e, iş imkanlarıydı ve birazcık da rekabet etme olanakları, yani rekabet ettiğim faktörler e, daha seçilebilir ve kolay geldi bana. O yüzden ben daha çok bu bölümü tercih ettim. Bir de matematik yapabiliyordum. Ondan sonra istatistik olasılık yapabiliyordum. Bilgisayar programlamayla ilgim vardı. E bunların hepsi bir araya gelince bu bölümü tercih ettim. Özellikle de zaten istatistik, matematik, olasılık gibi ve bilgisayar programlama ilgisi olan arkadaşlar varsa onlar da bu bölümü tercih edebilirler.
Diğer soruma geçiyorum. Aktüerya bölümü hangi firmalardan staj imkanı sağlıyor?
Tamam. Ya orası birazcık karışık. Yani şöyle karışık. E, sigorta şirketlerinde yapabiliyorsun. Yani en büyük aslında fırsat sigorta şirketleri. Çünkü e, bizim bölümde bu alan içi seçmeli olarak, yani seçmeli ders olarak geçiyor. Ve seçmeli ders olarak aldığımızda birazcık e, hocalarımız buna takılıyor. O yüzden mesela özellikle sigorta şirketlerinin aktüerya departmanlarında olması e, hocaların özellikle baktığı şey. İş imkanı tabii daha fazla ama staj imkanı olunca bankalar ve daha çok sigorta şirketleri diyebilirim yani.
Bir diğer sorum, bölüm hocalarınızın size katkıları neler oldu okulda?
Biz yani staj yapmak istediğimde mesela benim başımdan bir şey oldu, bir şey geçti. Stajım geç kabul oldu ve staj evraklarım olması gerektiği süreden daha sonra tamamlandı. Bölüme gittiğimde şey oldu yani ben konuştum, hani aksi bir şeyle karşılaşabilirim diye stresliydim ama e, stajda hocamla konuştuktan sonra bölüm başkanıyla da konuştum. Onlar bana çok kolay, yani kolaylık sağladılar. Hatta evrağımı direkt öncelikli hale getirip bunu e, okula ilettiler. Yani normalde bazı bölümlerde duyduğum kadarıyla şey oluyor. Staj evraklarınızı belli bir zamandan önce, tarihten önce tamamlamazsan stajın kabul olmuyor. Benimki geç olduğu halde kabul edilmişti. Bu e, bizim bölümün galiba hocalarımızla yani güzel ilişkilerimizin olmasından ötürü gelen bir şey. E, mesela hocalarımız şey yapıyordu işte. İsterseniz size referans olabiliyor. Tanıdıkları varsa iş hayatına öncelikli baktıkları için de size referans olma gibi avantajları var. Yani böyle e, artılarımız var. Hocaların sektöre olan yakınlıkları fazla. Çok bilinir insanlar. Çünkü zaten e, birazcık küçük bir topluluk olduğu için Türkiye'de de çok fazla hakim olmadığı için, küçük bir topluluk olduğu için aslında her işin içindeki herkes herkesi tanıyor. Bu çok güzel bir artı yani. Böyle söyleyebilirim galiba.
Anladım. Peki Hacettepe'de okumanın bir artısı oldu mu bu konuda sana?
Hacettepe'de okumanın tabii ki de artısı oldu. Çünkü benim okuduğum bölüm Hacettepe'de e, birinci olarak yani Hacettepe, Hacettepe demeyeyim. Aktüerya bilimleri içerisinde Türkiye'de birinci bölüm Hacettepe'de olması. Eğer bir yere başvuracağın zaman ya da bir e, fırsat çıktığı zaman yani kesinlikle Hacettepe çok, çok büyük bir katkısı oldu.
Diğer bir sorumuz, bölümün Erasmus fırsatları nedir? Varsa sen Erasmus yapma fırsatı buldun mu?
Yani bölümün Erasmus fırsatı benim zamanımda Yunanistan'la Polonya'ydı. E, büyük ihtimalle hala değişmemiştir. E, birazcık e, Türkçe, bölümün Türkçe olmasından dolayı e, belki birazcık hani zorlanabilen olur. Ama kesinlikle yani deneyimlemesi gerektiğini düşünüyorum ben ve <laughs> Erasmus yapamayan bir öğrenci olarak bunu söylüyorum. Bence kesinlikle denenmesi gereken, tecrübe edilmesi gereken bir şey. Böyle söyleyebilirim galiba.
Anladım. Üniversite tercihi yapacak arkadaşlarımıza ne önerirsin?
Şöyle söyleyebilirim. Şimdi bu dönem birazcık stresli bir dönem ve işte herkesin geleceği olarak bakılıyor. Karar vermek çok zor. Ama gerçekten çalışmak isteyecekleri bölümü seçmelerini, yapmayı sevecekleri düşündükleri işi tercih etmelerini söylerim onlara. Mesela benim hep söylediğim bir şey var yani bir hedef tahtası var. Bazı insanlar çok idealisttir ve çok kararlıdır. İşte o hedef tahtasını on ikiden vururlar. Bazı insanlar vardır ki ben onlardanım. Hedef tahtasını on ikiden vurmadım ama hedef tahtasında bir yere vurdum ve bu yer şöyle oldu. Beni on ikiye zamanla yaklaştırmaya başladı. Yani onlara şunu söyleyebilirim. Siz on ikiden vurmak zorunda değilsiniz. Ama e, hedef tahtasında bir yeri vurun. Zamanla siz o hedefe yaklaşmaya başlayacaksınız zaten. Neyde yetenekli olduklarını ve yapmak istedikleri bölüm gerçekten iyi düşünmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dört sene boyunca okuyacaklar ve bir yerden sonra şöyle olmaya başlayacak. İlgi alanları, yaptıkları şeyler okudukları bölümde bir yerden sonra paralel olarak gitmeye başlayacak. O yüzden dikkatli olmaları gerektiğini düşünüyorum. Böyle söyleyebilirim galiba.
Tamam. Çok teşekkür ederiz. Cevapların çok güzeldi.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Rica ederim. Görüşürüz.